Cuma Kıvırbaş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kameramın şarjı az. Ben de uykudan yeni uyandım ama duydum ki KYK burs ve kredi başvuruları başlamış. Daha biraz önce başladı. Ben de geç kalmadan sizler için bir video çekeyim dedim. Çünkü nasıl yapılacağını merak eden, kimlere çıkar kimlere çıkmaz bunu merak eden birçok büyük bir topluluk var ve onlar böyle E-Devlet üzerinden veya işte Türkiye Gov adresi üzerinden böyle açıp baktıklarında kendileri okuyarak tam olarak güvenemiyorlar veya işte ne olduğunu anlamıyorlar sanırım. O yüzden böyle bir yüz ekrandayken ve onlara anlatırken çok daha rahat bir şekilde anlayıp kendilerinden emin bir şekilde başvuru yapabiliyorlar. Çünkü bir şeylerin eksik olduğunu düşünüp acaba bana burs çıkmaz mı vesvesesiyle dolaşıyor olabilirler. O yüzden ben de şimdi size burs başvurusunu nasıl yapacağınızı anlatacağım. Böyle karşıma bir ekran açtım. Kendimi de küçültmüş olmam lazım eğer unutmadıysam. Şimdi buraya yazıyoruz ki KYK burs başvurusu. Arkadaşlar uykudan yeni uyandım. Gerçekten çok fazla telaffuz hatası veya ne dediğimi bilmez bir şekilde salak salak konuşuyor olabilirim. Kusura bakmayın yani. Yeni uyandım. Hala uyuyor sayılırım yarım. Burada KYK burs başvurusu diye önceden aramışım. Biraz önce videoyu çekmeye çalıştım. Gerçekten tamamen uyuyor gibiydim. O yüzden videoyu iptal ettim. Tekrar baştan başladım. Şu an KYK burs başvurusu diye aradık ve ilk çıkan site nedir? Türkiye Gov.tr. Bu siteye giriyoruz. Gördüğünüz gibi orada sabah da paylaşmış zaten burs başvuruları başladı diye. Yok canım, nasıl olabilir? Evet, şuradan çıkış yapabilseydim. Güvenli çıkış dedik. Size de girişi nasıl yapacağınızı göstereyim arkadaşlar. Biraz önce giriş yapmıştım ama. Şuradan giriş diyelim. Evet, sizin karşınıza bu sayfa gelecek arkadaşlar. Google'da tıkladığınızda. Ben giriş yaptığım için biraz önceki sayfa denk geldim. Şimdi böyle bir sayfa denk geldi karşınıza. TC kimlik kartı diyebilirsiniz eğer E-Devlet şifreniz yoksa bu daha rahat bir giriş olabilir E-Devlet'ten sonraki. Mobil imza, e-imza gibi bunlardan hangisini kullanıyorsanız bunlarla giriş yapabilirsiniz. Ama ben E-Devlet şifresiyle giriş yapacağım ve size de bunu tavsiye ediyorum. Çok daha rahat, güvenli olur ve sürekli işinize yarayacak arkadaşlar. Sadece şimdi değil, E-Devlet'ten yapacağınızda birçok öğrencilikle ilgili işiniz olacaktır illaki. E-Devlet şifreniz yoksa PTT şubesine gidiyorsunuz, tamam mı? Oradan bir sıra numarası alıyorsunuz. Sonra gişeye gidiyorsunuz. Sıranız gelince tabii ki orada üstte yanıyor sizin numaranız. Böyle mesela elinizde 60, tamam mı sıra numaranız? 60 yandığı zaman gidiyorsunuz. Hangi gişede yandıysa diyorsunuz ki ben E-Devlet şifresi istiyorum. Daha sonra 2 liraydı sanırım. Ben 2 lira verdim. Şu an 3, 4 veya 5 lira olmuş olabilir. Hangisi ise artık verirsiniz parasını ve E-Devlet şifreniz sizin telefonunuza SMS olarak gelecektir arkadaşlar. Daha sonra o gelen şifreyi buraya pıt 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 diye giriyorsunuz. Şimdi ben buradan TC'mi ve şifremi gireyim. Kendimi ekrana büyütmüş olmam lazım. Muhtemelen. Çünkü şifremi görmenizi istemem maalesef. Yani sizleri çok seviyorum ama yine de şifrem bana kalsa daha iyi olur. Ve işte E-Devlet şifremizi girdikten sonra içerideyiz. Aa, nerede burs başvurusu ya?
Dur tek. Arkadaşlar sizde böyle olmayacak. Ben şimdi gir çık yaptığım için. Sonra giriş yaptıktan sonra şu ekran gelecek karşınıza. Burs, öğrenim ve kredi başvurusu. Bakın kafanız karışmasın. Yapacağınız hiçbir şey yok. Google'a KYK burs başvurusu yazıyorsunuz. İlk gelen siteye giriyorsunuz. Daha sonra gelen E-Devlet giriş kapısından o TC kimlik numaranızı ve şifrenizi yazıyorsunuz. Bu ekran geliyor. Ben biraz önce çıkış yaptım, giriş yaptım falan. O yüzden karıştım. Şimdi bu ekran geldi karşınıza. Buradan taahhütleri okuyorsunuz, okuyorsunuz, okuyorsunuz. Aşağı geliyorsunuz ve kabul ediyorum deyip devam et diyorsunuz. Daha sonra buradaki bilgileri giriyorsunuz. Şurada bakın. Gördüğünüz gibi kimlik bilgileri, öğrenim bilgileri, bunlar sizin kendinize ait olan bilgiler. TC kimlik numarası, seri numarası, annenizin adı, soyadı, babanızın adı, soyadı, işte eve ne kadar maaş gidiyor, şunlar bunlar hepsini soracak. Adresinizi falan soracak. Bunların hepsini gireceksiniz ve doğru bir şekilde gireceksiniz arkadaşlar. Eğer yanlış girerseniz ve bu tespit edilirse, eğer bu bilgilerin yanlış girildiği, mesela diyelim ki evinize ayda 15.000 lira giriyor ve siz oraya 1000 lira yazmışsınız. İşte bir şekilde tespit edildi diyelim. Ne kadar kontrol ediliyor mu bilmiyorum ama tespit edildiğinde bursunuz elinizden alınıyor ve o zamana kadar ki almış olduğunuz burs da faiziyle geri alınıyor arkadaşlar. Bu yüzden kendinizi riske sokmayın diyorum. Yani illa 15.000 lira giriyor diye burs alamayacaksınız diye bir durum yok. Mesela bizim bakkallar vardır. O bakkalları tanıyorsunuz, böyle göbeği açık bir şekilde uyurlar genelde. Onların çocukları mesela isterse 50.000 lira girsin eve, alabiliyorlar her türlü. Aynı zamanda yurtta da kalabiliyorlar. Çok büyük bir öncelikleri var ama buraya hani önceliği olan öğrenciler, özel durumu olan öğrenciler kısmına maalesef bu bakkal çocuklarını, bizim mahalledeki bakkalları yazmamışlar. Ama onlar gerçekten hani bu memleketin etinden sütünden gayet güzel faydalanırlar. Şimdi burada özel durumu olan öğrenciler, şehidimiz eğer bekarsa bunun kardeşi özel durumda sayılıyor. Şehidimiz eğer evlenmişse o zaman da şehidimizin çocuğu özel bir durumda sayılıyor. Gazi bekar ise ve öğrenci ise kendisi bu özel durumda ve evli ise de çocukları yine aynı şekilde özel durumda sayılıyor. Sağlık kurulu ile bir rapor alıyorsunuz arkadaşlar. Heyet raporu diyoruz bu rapora. %40 veya daha üstünde bir engelliliğiniz olduğu tespit edildi ve bu raporlandıysa yine özel durumlu bir öğrenci oluyorsunuz. Burs kazanmaya öncelik sağlanıyor size. Annesi veya babası vefat etmiş, yani yetim veya öksüz olan öğrencilerde yine öncelik sağlanıyor. Daha sonra bir de yetiştirme yurtlarında, yani sevgi evlerinde yetişmiş bir öğrenci ise yine öncelik sağlanıyor arkadaşlar. Ben biraz daha kısa detaylar vereyim. Darüşşafaka Lisesi'nde tamamladıysanız, hani Darüşşafaka'ya da başvurmak için sanırım yetim olmak gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir sınava girip Darüşşafaka'da yetişen bir öğrenci ise eğer bu kişi, yine burs kazanmakta önceliği var. Milli sporcu belgesi verilmesi hakkında bazı yönetmelikler var. Bu yönetmeliğe uyan ve milli sporcu sayılan bir öğrenci ise yine burada da öncelik sağlanıyor. Ama dopingle ilgili kurum, işte mesela doping, bu sporcu doping kullanarak milli sporcu oldu gibi bir raporunuz varsa bu da sizin burs almanıza bir engel arkadaşlar. Daha sonra şöyle bakıyorum.
İlk yüze giren öğrenciler yine aynı şekilde TYT, AYT sınavına girdiniz ya, üniversite sınavına. Bu sınavda ilk yüze girdiyseniz eğer yine burada da bir öncelik sağlanıyor. Daha sonra arkadaşlar buradan kabul ediyorum diyorsunuz, devam et diyorsunuz. İşleminiz devam ediyor dedi ama bana izin vermeyecek muhtemelen. Evet. Ben gidemiyorum arkadaşlar buradan ilerisine çünkü ben burs alıyorum yani MEB bursu alıyorum. Ben KYK ile paralel gibi matematik öğretmenliği okuduğum için Milli Eğitim Bakanlığı KYK bursu alıyorum. Yine KYK bursu. Bana bu burs çıktığında ben de burada geldim. Türkiye Gov.tr adresi üzerinden bursumu onayladım arkadaşlar. Bu kısımları anlatayım şimdi. Bursu başvurdunuz ve size iki tane ihtimal var. Ya burs çıkacak, yani geri ödemesiz bir şekilde 550 lira şu an zam almamış hali. 550 lira para hesabınıza yatacak. Hiçbir şekilde geri ödeme yapmayacaksınız direkt. Veya burs çıkmazsa eğer, bu önceliklerden birine sahip değilseniz veya işte bizim mahalledeki bakkallardan birinin çocuğu değilseniz falan, o zaman da kredi çıkıyor. Kredi nedir peki? Öğreniminizi tamamladıktan sonra bu parayı geri veriyorsunuz devlete. Tabii ki aldığınız gibi vermiyorsunuz. Mesela 550 lira aldınız. Mobilya vergisi gibi bir şey mi? Mobilya parası mı? Öyle bir şeyler ya. Enflasyonu da olabilir, bilmiyorum. O zamanki kura göre bakıyorlar. Mesela şu an diyelim ki bir buzdolabı 3000 lira, tamam mı? Aynı buzdolabı o zamanlar içerisinde özellik olarak 3500 liraysa gibi gibi böyle bir detayı var. Yani mesela 550 lira aldınız ya bursu. Bu 550 lira bursu toplamda 27.000 lira falan yapıyor sanırım 4 yılda. Ve örnek veriyorum 28.000 lira olarak ödüyorsunuz. Bunların hiçbirini hesap etmedim. Hani 27.000 yapmıyor da olabilir. Uyduruyorum şu an. Ama sonuç olarak aldığınızdan fazla bir şekilde ödüyorsunuz eğer kredi ise. Avans durumu var. Avans durumunu da burs size çıktı diyelim veya kredi size çıktı diyelim. Sonuçlar açıklandıktan sonra bir tane başvuru ekranına gireceksiniz arkadaşlar. Burs çıksa dahi onaylamadıysanız, buraya gelip onaylamadıysanız bursu alamazsınız. Bu net bir şeydir. Onaylamanız lazım. Oradaki taahhütleri okuyup onaylamanız lazım. Orada size soruyor. Avans olarak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Avans bölümü, kredi bölümü olsun mu olmasın mı? Burada istiyorum onaylarsanız ne oldu? Mesela 550 liranız bitti. Bir sonraki aydan 550 lira daha yatacak ya hesabınıza. Oradan da para alabiliyorsunuz avansta. Ama diyorsanız ki ben tutumlu biri değilim, bir sonraki ayında parasını harcamayayım, sonra aç kalırım falan diye düşünüyorsanız bunları kendiniz tercih edip kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Avans durumu da buydu arkadaşlar. Yani sonraki aylarda alacağınız burslardan para alıyorsunuz. Yani mesela oradan 100 lira aldınız, sonraki ay hesabınıza 450 lira yatacak. Bunu da hesap edin. Ondan sonra bursu anlattım, işte krediyi anlattım. Başka da bir durum. Arkadaşlar başarısız işte bursun iptal olacağı durumlardan bahsedeyim biraz.
Dediğim gibi biraz önce eğer yanlış bilgi verdiyseniz kendiniz hakkında bursa başvururken burslarınız iptal oluyor. Veya işte KYK ile aynı anda alınamayan bazı özel burslar var. Şirket bursları gibi. Hepsi değil ama bazıları. Bunlardan birisini alıyorsanız yine bursunuz iptal olur. Daha sonra başarısız bir öğrenciyseniz, mesela bir sene sınıfta kaldınız diyelim. Ortalamanız 2'nin altına düştü diyelim. Bursunuz kesiliyor ve krediye dönüştürülüyor. Eğer isterseniz, bu arada kredi isteğe bağlıdır. Mesela size kredi çıktı diyelim. Almak zorunda değilsiniz. Ya ben durduk yere niye borca gireyim diye düşünmeyin yani. O yüzden almak zorunda değilsiniz. Tamamen isteğinize bağlı. Yine bursunuz iptal olduğunda krediye dönüşüyor. Bunu da isterseniz alıyorsunuz arkadaşlar. İstemezseniz para hesabınıza yatmıyor. Daha sonra işte disiplin suçları sanırım veya yüz kızartıcı suçlar sonucunda, şu an şarjım bitiyor. Sonucunda yine aynı şekilde bursunuz kesiliyor arkadaşlar. Başka da bir durum yok. KYK yurt başvuruları başlamadı maalesef. Başlamıyor da çünkü yüz yüze eğitim alınmıyor şu an ve KYK yurtlarında yüz yüze eğitim veren üniversiteler bir kişilik odalar şeklinde bazı bölümleri ayrıcalıklı olarak, bana göre ayrıcalıklı olarak yani bazı bölümlere ayrıcalık sunarak açtılar ve tek kişilik odalarda kalıyor şu an onlar. Eğer yüz yüze eğitim başlarsa üniversitelerde, o zaman KYK'da kalmak durumu da olacak öğrenciler için KYK yurt başvuruları da başlayacaktır. Ben de o zaman size KYK yurt başvurularını nasıl yapacağınızı, yine KYK yurtlarının da bizim mahalledeki bakkal amcaya nasıl çıktığından falan da bahsetmek istiyorum. Böyle ben bu bakkala çok taktım kafayı. Zaten ekmeği pahalıya satıyor. Dolarla almasak bile ekmeği pahalıya satıyor ama aynı zamanda hem ekmeği pahalıya satmasına rağmen hem de böyle garip garip davranışları var yani. Bu sanki onların evladı yani, böyle bu ülkenin toprağının tapu sahibi de biz turist miyiz yani, değil mi? Yani dışarıdan gelen mültecilere bile bazen daha büyük ayrıcalıklar sağlanıyor maalesef arkadaşlar. Öğrencilik hayatınızda başarılar dilerim. Umarım. Yani ben burada siyasi bir şeylerden bahsetmiyorum. Yanlış anlamayın. Ben genel olarak torpilcilikten bahsediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yoruma bırakmayı unutmayın. Bunları söylemeyi sevmem pek aslında ama zaten videonun buraya kadar kısmını izleyen yoktur. Ah, sıkıldım. Gerçekten bunaldım evde yani. Yapacak hiçbir şey kalmadı. Evde oturmaktan. Ah, dersler başladı online. Onlara girip çıkıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Videoları sıklaştırmayı düşünüyorum artık. Bakalım inşallah. Görüşürüz.